Mustafa Kemal'in fedaisi Milis Yarbay Osman, namı diğer Topal Osman Ağa. Osman Ağa, Giresun'un Hacı Hüseyin Mahallesi'nde Feridunzadelerdendir. Babası Hacı Mehmet Efendi, annesi Zeynep Hanım'dır. Ailesi fındık ticareti yapmaktaydı. 1912 yılında Balkan Harbi başladığında Osman Ağa ticaretle uğraşıyordu. Babası askerlik bedelini ödemesine rağmen gönüllü olarak askere gitti. Çatalca cephesinde savaşarak sağ dizinden vuruldu ve böylelikle Topal lakabını aldı. Başarılarından dolayı yarbay oldu. Giresun'a döndükten sonra milis birliklerini toplayıp 1. Cihan Harbi'ne katıldı ve 800 kişilik taburu ile Ruslara karşı koydu. Batum'da ve Harşit Çayı'nda savaştı. Harşit Çayı'nda Rusları durdurdu ve Tirebolu'nun işgalini önledi. Mondros'tan sonra belediye başkanı seçildi. Rum ve Ermenilerin belini gönüllü birlikleriyle kırdı. Çeteler Osman Ağa'yı Osmanlı hükümetine şikayet ederek hakkında tutuklama kararı çıkarttılar. Bu nedenle Osman Ağa en iyi müfrezesiyle Şebinkarahisar dağlarına yerleşti. Kalan adamları Giresun'u savundu. İzmir'in işgaliyle Giresun'da büyük bir miting düzenleyerek işgalleri ve işgallere göz yuman Osmanlı hükümetini ve yandaşlarını protesto etti. Mustafa Kemal Havza'dayken gizlice görüşme yaptı ve bundan sonra ondan emir alarak hareket etti. Ve bundan güç aldığı için daha rahat işlerini yaptığını dile getirdi. Erzurum Kongresi'ne temsilci seçip göndermiştir. Giresun'da askerlik şube başkanı ile anlaşarak Giresun gençlerinden Giresun Gönüllüler Taburu'nu kurmuştur. 800 kişilik taburunu da içine katarak Ermeni çetelere karşı savaşmıştır. Osman Ağa Mustafa Kemal ile tekrar buluşmuş ve yanındaki müfrezeyi ona koruma olarak bırakmıştır. Daha sonra Giresun'dan topladığı bölüğü Mustafa Kemal için koruma bölüğü yapmıştır. Böylelikle Mustafa Kemal'in ilk muhafız birliği Giresun'dan kurulmuştur. Ayrıca dünyada ilk gönüllü muhafız alayı Giresun'da kurulmuştur. Giresun'da Gedikkaya isimli gazete çıkartmaya çalışmış, milletin şuurunu toplamıştır. Art niyetli kişiler tarafından gazete binası yakılmıştır. Giresun Müdafaa-i Hukuk Başkanı ve Giresun Belediye Başkanı sıfatıyla Ankara'ya gidip emirleri aldıktan sonra Giresun'da 42 ve 47. Gönüllü Alaylarını kurma çalışmalarını başlatmıştır.
Koçgiri ayaklanması Osman Ağa komutasındaki 47. Gönüllü Alayı tarafından bastırılmıştır. Çorum, Merzifon, Samsun ve Tokat havalisinde Rum ve Ermeni çetelerini tamamen yok eden Osman Ağa, komutasındaki Gönüllü Alayı ile Sakarya Savaşı'na da katılmıştır. Osman Ağa'nın hikayesinden. Bizim süngümüz olmadığından İsmet İnönü Mustafa Kemal'e "Giresunlu gençlerin süngüsü yok, nasıl savaşacaklar?" demiştir. Mustafa Kemal de "Süngüleri yoksa yamuk kamaları vardır" demiştir. Bu nedenle bizim gençlerimiz geleneksel kıyafetlerle siyah horon tulumlarıyla düşmana özel kuvvet havası verdiklerinden düşman korkudan kaçmıştır. 47. alayın tamamını şehit verdik ama Mangaltepe'de büyük kahramanlıklar gösterildi. Siyasi sebeplerden çıkan karışıklık sırasında vurularak öldürülüp başı kesilmiştir. Meclisin daha önceden idam kararı vermesinden dolayı başsız vücudu meclisin önünde 3 gün ayağından asılı kalmıştır. Cumhuriyetin ilanından sonra 1924 yılında Mustafa Kemal'in emriyle Giresun Kalesi'nin en yüksek noktasına yaptırılan anıt mezara nakledilmiştir.